Evet, başlığı yanlış görmediniz. Brawl Stars hesabım banlanabilir. Geçen günlerde YBJ'nin evine gittim. Laz da oradaydı. Aynı eski zamanlardaki gibi. Oturduk ve Laz'ın kanalına video çekmeye başladık. Ama Laz bu videoyu hiçbir zaman yüklemedi. Ben de bir ricada bulundum. Abi videoyu atmıyorsan sal bana, ben atayım dedim. Dedi kaç lira vereceksin? Abi dedim benim cebimde hiç para yok. Bence sen bana hem videoyu ver hem de 1000 lira ver dedim, olsun bitsin. Bu nasıl bir teklif oğlum dedi. Neyse dedi al videoyu al da sonra banlanınca gelip ağlama dedi. Evet, riskli bir videoydu ve bu videoyu çöpe atamazdım. Eğer herkes like'ını bıraktıysa videoyu başlatıyorum. İyi seyirler.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanıma Berat'ı aldım. Niye sen aldın biliyor musun?
Merhaba. Niye?
ybj ile 1 dakika hesap kontrol challenge'a 40 bin like attılar.
Oha!
Evet, 40 bin.
Helal olsun. Buna 50 bin atın ama çünkü Berat Ali geliyor arkadaşlar. ybj kim? <laughs> Ben Berat Ali Yılmaz.
Sen kendini... Oo, Berat ya. Tabii ne büyük bir insan olduğunu unutmuşum.
Brawl Stars'ı geri döndüren adam.
Evet evet.
Ben kel oldum bu arada.
Ne?
Kel oldum.
Ne alaka lan?
Saçlarım gitti.
Videoda bir challenge'da kafanı açabilir miyim?
Olur.
<laughs> Neyse lafı uzatmayalım. Direkt videoya başlayalım. Seni parçalamam lazım.
Olur.
Ne ulan?
Helyum.
Ne yapacağız onunla?
Bilmiyorum. Oturayım mı?
Otur otur tabi. Ama otur lan.
Ah!
<laughs>
<laughs>
Peki.
Oturmamıştım aslında.
Evet, o zaman direkt olarak taş kağıt makas.
Şaşıracağım.
Evet, taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Aa, dün YBC'nin inanılmaz taktikleri öğrendim oğlum. Bitirdim seni. Dün ybj bana ne yaptı biliyor musun? İlk cezada ismimi değiştirdi. Çuksuz yaptı. Ben de çok sinirlendim. Bunu sana yapacağım, tamam mı?
Hayır.
Evet evet. 40 yıllık Berat Ali YT artık değişecek.
Bu arada 10 saniye geçti bile.
Değişmesi lazım. Beni ilgilendirmez. 90 taşmış. Oh mis gibi. Ne koysak lan? Ne koysak? Düşünüyorum düşünüyorum.
Berat oyun oynayı.
<laughs> Hayır hayır. Pipsiz.
Hayır.
Hayır, evet evet. 61 61 61. Aa, niye?
Geçersiz at. Pip. Pip yasak demek ki.
Pip ne alaka lan? Pipte ne var?
Pip.
Pip ne?
<laughs> Ne?
B nokta K yeter.
Hayır.
Evet evet, gayet iyi.
K kim?
Gayet iyi. B nokta K.
Aa, B nokta.
Oraya ortaya bir harf koy.
Banlanacağız ya.
<laughs>
Arkadaşlar BK'nin açılımı şu. Berat King.
Ha, yürü git. Bildiğim bok işte arkadaşlar.
Hayır. Taş kağıt.
Taş
Evet, şu anda adım Bok ve değiştiremiyorum. Koskoca Berat Ali YT'nin ismi Bok'a bulandı. Ve riskli bir isim. Değiştirebildiğim gün değiştireceğim. Umarım bu küçük süre içerisinde ban yemem. Yersem ağlarım çünkü yılların hesabı bu. O kadar emek, o kadar para, o kadar zaman. Umarım kimse görmemiştir.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Makasla.
<laughs> Ay Berat. Ne yapacağım?
Aa! Paramı çektin.
Evet, 360 taş çektim. Sakin olabilirsin.
Abi benim param yok.
Bir daha kaybedersem vallahi 2000 taş çekeceğim. Gerçekten bir daha ben olsam kaybetmezdim senin yerine. Senin hesabın full mü? Allah kahretsin, full ya.
Bu full.
Karakter çıkartamayacağım. Neyse dur. Sana kostümler alayım. Şunu abi alayım. Bu güzel kostüm bu arada.
Güzele benziyor.
ybj bana aldığında çok mutlu olmuştum. Aynen. Bir tane bir iki tane. Bunu alsam mı? Hadi. Lan bunu alamıyorum.
Para yok.
Dur dur dur.
Aha, para yok. Aha, aha. Hayır.
Ne?
Aa.
O?
Aa evet. Video tam olarak orada kesiliyor. Tam o kısımda bir para sorunu çıkıyor videoda ve biz sorunu halletmek için videoları durduruyoruz. Sorunu hallediyoruz ve videoya girmeyi unutuyoruz. Dünyanın en saçma olayı değil mi? Bu videonun devamında kaç para harcanmıştı ya? 500-600 falan harcanmıştı bu videonun devamında. Ama bok durmaz birader. Alıyor muyuz lan Win'i? Ha bu arada Win demişken abone oldunuz mu? Win ile en alakasız şey bu arada. Win. Abone oldunuz mu? Thomas. Şşt, alo. Oğlum ben BK bok. Şşt, şşt. Bu arada bir şey diyeceğim arkadaşlar. PUBG Mobile videosu çektim. Evet, Berat Ali Yılmaz PUBG Mobile. Bir PUBG star olma konusunda emin adımlarla geliyoruz. Akşam kanalda olacak video. Bildirimleri açmayı unutmayın o yüzden. Brawl Stars gerçi oğlum tam övüyordum oyunu, niye beni buraya attın ya? Zakashiki Hatake gel buraya. Şşt, hop. Sakın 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 o süperi yollama sakın. Şşt, şşt.
There is no end, only new beginnings.
İsmin uğursuzluğu bak, ismin, yemin ederim ismin. Ne yapsam ben bu hesapla? İsmim bok oğlum, bok. Lazali gel oğlum PUBG'ye hadi. Video bu kadardı. Biliyorum kısa bir video ama kızmayın bana. Akşama bir video daha atacağım. O yüzden abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Elimden geldiğince hızlı video yüklemeye çalışıyorum. Bazı günler iki video göreceksiniz böyle. Kendinize çok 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 iyi bakın. Akşamki videoda görüşmek üzere. Bay bay.